30. Bölüm. Davet konusunda bir adım daha atıldı. Efendimiz, emredildiğin dini onlara, zihinlerine yerleşinceye kadar tekrar tekrar anlat, emrini aldı. Artık işin gizlice yürütülmesi devri bitmişti. Yakın uzak, bilinen bilinmeyen herkes bu davetin muhatabı olacaktı. Nebi Ekrem Efendimiz, Mekkelilerin mühim işlerde tuttukları yoldan yürüdü. Kabe yakınındaki Safa tepesine çıktı, elini kulağına koydu ve bütün gücüyle "Ya sabaha, ya sabaha" diye bağırdı. Önemli bir meselenin ortaya çıktığı anlaşıldı. Herkes koştu. Gelemeyenler adam gönderdi. Resulullah Aleyhisselam etrafını çeviren kalabalığa hitaben: "Ey Kureyşliler! Size şu dağın eteklerinden bir süvari birliğinin saldırmak üzere olduğunu söylesem beni tasdik eder misiniz?" dedi. Tereddüt etmeden cevap verdiler. "Senin yalan söylediğini duymadık ya Emin. Elbet tasdik eder, inanırız. O halde şunu biliniz ki ben size büyük, çetin bir azabın gelmesinden önce yetişen bir haberciyim. Sizi Allah'tan başka bir mabudun bulunmadığına ve benim de onun Resulü olduğumu kabul etmeye davet ediyorum. Eğer kabul ederseniz cennete gireceğinizi kesin olarak taahhüt ederim. Kabul etmezseniz size dünyada da ahirette de bir fayda veremem." Daha fazla devam edemedi. En ön sıralarda yer alan sakallı bir adam yerden aldığı bir taşı fırlattı. "Kahrolası, elleri kuruyası, bizi bunun için mi topladın buraya?" diye haykırdı. Bu adam amcası Ebu Leheb'den başkası değildi. Amcası ona böyle davranırsa bir başkasına düşen neydi? Gelenler başları önlerinde olduğu halde dağıldılar. İçlerinden yiğit bir insan çıkmalıydı. Evet, senin yalanını duymadık. Ama bu defa ebedi saadeti kazanma yahut kaybetme gibi önemli bir kararın eşiğinde bulunuyoruz. Allah'ın peygamberi olduğunu neyle ispat edebilirsin demeliydi. Kendilerinin nereye çekilse oraya giden alelade bir topluluk değil. Ne yaptığını, ne yapacağını bilen, bilmek isteyen bir insan topluluğu olduğunu söylemeli, cevap istemeli, ispat hakkı tanımalıydı. Kısacası iş Ebu Leheb'in sorumsuz davranışıyla noktalanmamalıydı.
Büyük Peygamber oradan üzgün ayrıldı. Ebu Leheb Safa tepesinden ayrılırken üzerine düşen vazifeyi yaptığından emindi. Daha sonra birkaç gün önce akraba arasında yaptığı sihir gösterileri yetmiyormuş gibi bir de bütün Kureyş'i ilgilendirecek bir harekete girişmesine göz yumamazdı. Ya bu işin sonu zaferle biter de Muhammed Emin büyük bir şöhretin sahibi olur, Ebu Leheb gibi bir kişiyi gölgede bırakacak mevkilere geçerse. Mükemmel bir soğuk harp yürütmekten başka hiçbir şey düşünemez olmuştu. Onun bu davasında yalnız kalabilmesi, başarısızlığa uğraması için elinden gelen hiçbir şeyi geri koymama kararına vardı. Karısı Ümmü Cemil de aynı kanaati taşıyordu. O günden sonra hemen kapı bir komşusu olduğu Muhammed Emin'in evine kıyıdan aşırılıp atılan taşlar düştü. Çoğu sabahları evinden çıkan Resulullah kapının önüne yığılmış olan pisliklerle karşılaştı. Ayağına batması temennisiyle yolunun üzerine serilmiş dikenler gördü. Bu ahlaksızca hareketler karı koca arasında adeta yarışırcasına bir gayretle devam ettirildi. Ebu Süfyan'ın kız kardeşi ve Ebu Leheb'in karısı olan Ümmü Cemil, Resulullah Efendimiz'i gördüğü zaman bazen "Ne haber senin şeytandan?" diye alay ediyor, bazen suratını asarak geçip gidiyor, bazen "Ne haber var göklerde, bakalım bugün neyle aldatacaksın milleti?" diye homurdanarak rahatsız ediyordu. Neticede Cibril Emin, ilahi divanda kesinleşen değişmez bir hükmü Resulullah'a ulaştırdı. Elleri kurusun Ebu Leheb'in. Gerçekten de onun elleri ezeli takdirin değişmez hükmü olarak kurumuştur. Onun malı da kazanıp biriktirdiği de fayda vermemiştir. O kıyamet günü alevli bir ateşe girecektir. Karısı da boynunda bükülmüş bir iple odun taşır olduğu halde o ateşe girecektir.
Yüce bir adalet anlayışı vardı bu surede. Peygamber amcası bile olsa, Hakka boyun eğmeyen, Mevla-i Zülcelal'e itaat etmeyen kişi ettiğini bulacak, cezasını çekecekti. Bu sure döne dolaşa Ebu Leheb'in kulağına kadar ulaştı. Birdenbire köpürdü. Göreceksin ey Muhammed! Savaş bundan sonra başlayacak. Kimin ellerinin kuruyacağı, kimin mağlubiyeti tadacağı asıl bundan sonra belli olacak, diye homurdandı. O günden sonra yine pislikler duvardan aştı ve Resulullah'ın bahçesine düştü. Kapının önü yine geçilmez hale getirildi. Büyük peygamberse bütün bu yapılanlar karşısında, "Ey Abdümenaf oğulları, bu nasıl akrabalık, bu nasıl komşuluk?" dedi. Her gün ayrı bir sabırla, ayrı bir tahammülle bu eziyetlere göğüs germeye çalıştı. Ara sıra Peygamber Efendimiz kapıdan çıktığında karşılaştığı feci manzaraya bir kadının kahkahası da eklendi. Bu kadın, "Emrediver de şeytanın temizlesin" diye bağırmaktan kendini alamadı. Bir gün pek aksi bir tesadüf Ebu Leheb'i yakaladı. Her günkü adeti üzere biriktirdiği pislikleri bir kovaya doldurmuş getiriyordu. Yine günlük vazifesini yapacaktı. Tam boşaltacağı sırada ardından kuvvetli bir elin sarıldığını hissetti. Döndü baktı. Kardeşi Hamza'ydı. "Ne yapıyorsun?" "Bana ver onu." Hamza daha fazla beklemedi. Çektiği gibi kovayı aldı. Bir hamlede ağabeyinin kafasından boşaltıverdi. Saçı sakalı perişan hale gelen, elinden yüzünden pislik akan Ebu Leheb, ruhu kadar iğrenç bir sesle haykırdı. "Ahmak, dinsiz!" Hamza, eserini seyreden bir sanatkardaki gururla perişan hale getirdiği ağabeyini seyrediyor, hafif hafif gülümsüyordu. "Utanmıyor musun bunu yapmaya?" Bu kadarı da fazlaydı. Nitekim Hamza da ağzını açtı. "Hayır, utanmıyorum. Üstelik şeref duyuyorum. Sen her gün kardeşinin oğluna bunları yaparken neden sıkılmayı düşünmüyorsun? Bunları başkası yapsa senin önlemen gerekirken bir de böyle yapmaya kalkışmak ayıp değil midir?" Ebu Leheb Tebbet suresini okudu. "Peki buna ne dersin? Adam amcasını hiç çekinmeden cehenneme sokuyor."
Sen buna layık oldun ya Ebu Leheb. Söyle, ona karşı bu derece çılgın hareket yapan kim var? Önce sen mi ona karşı düşmanca hareketlere giriştin, yoksa o mu doğrudan bu sözleri söyledi? Neden diğer amcalar hakkında böyle bir şey söylemiyor da senin hakkında söylüyor? Korkarım ey Ebu Leheb, kardeşinin oğlu tarafından verilen bu haber aynıyla başına gelecektir. Ebu Leheb sinirli adımlarla evine girdi. Bir taraftan Ebu Leheb'in bitmek tükenmek bilmeyen edepsizlikleri, bir taraftan da diğer komşusu Ukbe bin Ebi Muayt'ın Ebu Leheb'le yarışırcasına yaptığı eziyetler sonucu olarak Resulullah Efendimiz Kabe yakınlarında bulunan Erkam'ın evine göçtü. Bu göç ailece mi yapılmıştı yoksa sadece Efendimiz sabah gidip akşam dönme manasına bir hareket tarzı mı uyguluyordu? İkinci ihtimal bize daha kuvvetli geliyor. İhtimal ki Peygamberimiz sabahtan akşama kadar orada kalıyor, hatta bazen geceleri de orada yatıyor, böylece hanımını ve kızlarını komşularının rahatsız etmelerini önleme imkanı buluyordu. Efendimiz olmadığı takdirde sadece kadınlara karşı girişilecek bir hareketin Araplarca pek çirkin bir davranış olarak kabul edilmesi ve ayrıca Hazreti Hatice'nin şanına yönelen bir hareketi komşuların göze almayışı, Efendimizin etrafını rahata kavuşturmuş oluyordu. Ebu Leheb ve karısı Ümmü Cemil, kendilerini cehennemlik ilan eden Resulullah'tan ikinci bir intikam alma yolunu tuttular. Oğulları Utbe ve Muttalib'e, "Muhammed'in kızlarını boşayacaksınız. Ya bizi ya onları seçeceksiniz," dediler. Netice olarak gönderilen bir haberle nişan bağının koparıldığı bildirildi. Bazı rivayetlere göre bu nişan nikah bağıydı. Onlara göre bu hareket, Resul-i Emin Efendimiz'den alınan iyi bir intikam olmuştu. İçlerini bir sevinç kaplamış, yanan ve daima yanacak olan yüreklerine bir serinlik çökmüştü. Hikmeti sonsuz Mevla'nın bu vesileyle Habibi edibini ağır bir yükten kurtardığını, onun gül yüzlü kızlarını böyle şerefsiz bir ailenin gelini zilletinden uzak tuttuğunu düşünebilecek seviyede değillerdi.
Bir gün akşama doğru Ebu Düb Vadisi'nden geçenler birkaç gencin garip hareketler yaptığını gördüler. Durup seyrettiler. Bu arada gençlerin namazları bitmişti. Ahnes bin Şerik ilerledi. Ne yaptığınızı sorabilir miyim? Görüyorsunuz, ibadet ediyoruz. Tuhaf şey. Hani sanem? Ne sanemi? Canım ne sanemi olur mu? Basbayağı sanem. Biz basbayağı sanemlere ibadet etmeyiz. Ebu Süfyan söze karıştı. Yani Yüce Hübel gibi, Lat ve Uzza gibi sanem demek istiyor. Onlar da bayağı birer taş değil mi? Diğer taşlardan farkı var mı onların? Söz öyle uzayıp gidiyordu. Gelenler alay etmeye başlamışlardı. Gitgide hava tatsızlaşıyordu. Sa'd iyisinden sinirlenmişti. Şimdi siz defolmasını bilecek misiniz? Bizi kovuyor musunuz? Elbet. Şimdi defolup gideceksiniz buradan. Anlaşılan sen artık dayağı hak ettin ey Sa'd. Sana biraz terbiye verelim de dilini uzatmamayı öğren. Sa'd ileride duran bir çene kemiğine sarıldı. Kemiği yakaladığı gibi en öndekinin kafasına indirdi. Şiddetle inen kemik adamın kafasını yarmış, yüzüne doğru kan akmaya başlamıştı. Artık ok yaydan çıktığına göre ikinciyi de aynı yolun yolcusu yapmakta fayda vardı. Hiç beklemeden atıldı ama beceremedi. Çünkü adam sıranın kendisine geldiğini sezmiş, hemen geri çekilmişti. Kaçmaya başladılar. İlahi vahyin başlamasından beri müşriklerle ilk karşılaşma böyle olmuş, bu yolda ilk kan Sa'd bin Ebi Vakkas tarafından akıtılmıştı. Sa'd bin Ebi Vakkas yapılan kavgadan sonra fazla gizlenmenin bir fayda getirmeyeceğini biliyordu. Mekke'de bu kavgayı duymayan kalmamış gibiydi. Alelade bir kavga olsa belki bir iki yerde söylenir biterdi. Ama bu yepyeni, kimsenin tanımadığı bir din uğrunda yapılmış olan bir dövüştü. Bu sebeple uzaktan yakından pek çok kimseleri alakadar etmiş, anlatıldığı yerlerde dikkatleri toplamıştı. Sa'd da artık evin bir köşesine çekilip namazını orada kılmaya başlamıştı. Gün batmadan, yani ikindi vakti 2 rekat, sabahleyin güneş doğmadan 2 rekat olan namazlarını kılıp bitiriveriyorlardı. Ama evde kılınan bu namazı annesinin uzun zaman görmemesi imkansızdı.
Nedir senin bu yaptığın oğlum? Namaz kılıyorum anneciğim. Yani şu kavganın çıkmasına sebep olan namaz bu mu? Hayır anneciğim, kavgaya bu namaz sebep olmadı. Onların edepsizlikleri, bizimle alay etmeleri, kötü sözler söylemeleri sebep oldu. Peki duyduğuma göre sen Abdülmuttalib'in torununa uymuşsun, onun dinine girmişsin. Evet anneciğim, onun dinine girdim. Putlara kulluk yapmaktan kurtuldum. Gökleri ve yeri yaratan Yüce Allah'ın huzuruna başımı koyup secde etme saadetine ulaştım. Muhammed sana neleri emrediyor? O bize putlardan yüz çevirmemizi ve bir tek Allah'a inanmamızı, sadece O'na ibadet edip namaz kılmamızı, akrabaya, bütün insanlara karşı iyi muamele etmemizi emrediyor. Peki ana ve baba akrabanın en yakını değil midir? Elbet öyledir anneciğim. O halde ben senden derhal Muhammed'e olan bağlılığını kesmeni istiyorum. Bu hiç mümkün değil anneciğim. Hamne her ne pahasına olursa olsun oğlunu kendi dininde görmek istiyordu. Bana bak oğlum, beni seviyorsan bu yeni dini bırakırsın. Sevmiyorsan o zaman bildiğini yapmakta serbestsin. Anneciğim, seni ne kadar sevdiğimi bilirsin. Ancak tuttuğum bu yol, yolların en doğrusu, dillerin en güzelidir. Sonu ölüm bile olsa bu yolu bırakmam bahis konusu değildir. Ana bu defa son adım attı. O halde şunu iyi bil ki ey Sa'd, sen bu dini terk edinceye kadar yemin ederim ki hiçbir şey yemeyeceğim, içmeyeceğim. Ya eski dinine dönersin yahut ana katil olursun. O zaman da adın kötülükle anılır, lanetle yad edilir. Bunu dedikten sonra çıktı. Safa'ya, Merve'ye geldi. Bu tepeciklerde dikili duran İsaf ve Naile putlarına elini sürdü ve evine döndü. Böylece ölüm orucu başlamış oluyordu. O gün akşam oldu. Akşamı sabah takip etti. Kadın sözünde duruyor, yemiyor, içmiyordu. Sa'd'ın ara sıra bu manasız inattan dönmesi için yaptığı başvurular cevapsız kaldı. Kadın ona sadece "Dönüyor musun?" diyor, istediği cevabı alamayınca konuşmayı kesiyordu. Yemeden, içmeden, Sa'd'la konuşmadan devam ettirilen ölüm orucu, üçüncü günün akşamına ulaştığında artık onun da dermanı kesilmek üzereydi. Horozlar sabahın yaklaşmakta olduğunu haber verirken kadın da bayılmış bulunuyordu.
Diğer oğlu Ümare onu ayıtmak üzere yüzüne su serpiyordu. Kendine gelir gibi oldu. Sa'd ne yaptı diye sayıkladı. Buradayım anacığım. Döndün mü? Atalarının dinine döndün mü? Hayır, artık dönmem mümkün değil anacığım. Kadın tekrar bayıldı. Bir şeyler içirmeye uğraştılar. Ağzını ucu sivri bir sopayla açtılar. Sonra bir şeyler akıttılar. Az çok kendine gelen kadın ellerindeki sopayı kaptığı gibi Sa'd'ın burnuna indirdi. Lanetler yağdırıyor, beddua ediyordu. Burnu yaralanmıştı Sa'd'ın. Ölünceye kadar da bu yaranın izi acının tatlıya karıştığı bir hatıra olarak kalacaktı. Sa'd, burnundan damlayan kanlarla onun önünde diz çöktü. Sevgili anacığım, seni pek çok sevdiğimi bilirsin. Bununla beraber şunu da iyi bil ki, 100 tane canın olsa, gözlerimin önünde 100 defa ölsen, ben bunu yine terk etmem. Artık ister bu manasız direnişe son ver ve yemeğini ye, istersen yeme. Daha sonra mahzun bir yüzle, gözlerinden akan acı yaşlarla birlikte oradan kalktı. Derdini hafifletmek istiyordu. Bir ana, dünyada en çok sevdiği yavrusuna nasıl böyle davranır? Onun küfür hayatına dönmesi için bu yollara nasıl başvurabilirdi? Bundan böyle anası hakkında davranışı nasıl olacaktı? Ortada kırılan bir ip vardı. Düğümlenecekti. Bunlara efendisine soracak. Onun mübarek dilinden dinleyeceği sözlerle teselli bulacaktı. Ama bunları sorma fırsatını bulamadı. Çünkü melekut aleminden çıkan ilahi hüküm yeryüzüne ulaşmış, Peygamber Efendimiz gelen vahyin sıcaklığına bürünmüştü. Sa'd, kalbini sonuna kadar dolduran hürmet duygularıyla, nübüvvet tacını en son defa giyen büyükler büyüğünün huzuruna girdiği zaman onun mübarek yüzünden hala vahyin titreşimleri görülüyordu. Bir daha baktı o yüze Sa'd. Dikkatle, araştırıcı gözle baktı. Korkulacak, endişe edilecek hiçbir nokta, hiçbir çizgi yoktu bu yüzde. 40 yılı aşkın zamandır sadece dürüstlüğün, sadece güvenilir olmanın izleri yerleşmiş olan bu yüz, sanki onun vücudundaki kalple yarış etmişti.
O kalp ne kadar safsa bu yüzde o kadar temiz ve berraktı. O kalpte bulunmayan bu yüzde de yoktu. Bu mübarek yüze bakan haysiyetli bir kişinin şüpheleniyorum, bu yüz bana emniyet telkin etmiyor demesi olamazdı. Hiç kimseye karşı fenalık yapma duygusunun yer tutmadığı bu nurani yüz, inandırıcı olmanın her türlü meziyetini taşıyordu. Bir dakika sonra yazı malzemesi olarak getirilen bir kürek kemiğine Nebi Ekrem Efendimizin ağzından dökülen vahiy sıcağı sıcağına nakşedildi. Biz insana ana ve babasını tavsiye ettik. Anası onu meşakkat üstüne meşakkat çekerek taşımıştır. Sütten kesilmesi de 2 sene içindedir. Ve şu emri verdik: Hem bana hem de anana ve babana şükret. Dönüş sadece banadır. Eğer onlar bilmediği bir şeyi bana ortak koşman için sana baskı yapar uğraşırlarsa onlara itaat etme. Yine de dünyada onlara iyilikle sahip ol. Fakat bana yönelen peygamberin yolunu tut. Sonra dönüp bana geleceksin. O zaman ben size neler yapmakta olduğunuzu haber verir, hesabını sorarım. Sa'd artık neye geldiğini sorma lüzumunu hissetmedi. Sormadan neticeyi öğrenmiş bulunuyordu. Yeryüzünde sadece iki insan arasında geçen fakat gerçekten büyük değer olan bu hadise melekut aleminde hususi bir ferman çıkartılmasına sebep olmuş, yeryüzünde ana ve oğul bulunduğu müddetçe daima geçerli olacak bir hüküm gelmişti. Kadın artık ölüm orucuna son vermiş bulunuyordu. Aydınlığa Doğru programımızın 30. bölümünü dinlediniz.